yirmi yedi Ekim Perşembe günü çok enteresan bir gün çünkü Merkür çok fazla ön plana çıkıyor. Bir kere Mars'la çok olumlu bir etkileşimi söz konusu ama bir yandan da Plüto'yla e, dik bir açısı gerçekleşiyor. Dolayısıyla evet, harekete geçme, bir şeylerle ilgili ilerleme noktasında destekleyici olsa da e, çok böyle sert bir takım etkileri de içerisinde barındıran, bulunduran bir gün. Şimdi bu açıdan baktığımızda özellikle de e, günün ilk yarısı, yani yirmi altısından itibaren yirmi yedisi günün ilk yarısı biraz daha olumlu, daha akışta diyebiliriz ama e, aynı gün öğleden sonra saatleri, akşam saatleri, yani günün ikinci yarısı özellikle de yirmi sekizine kadarki süre biraz daha böyle sert etkiler, iletişimde artık koparıcı, parçalayıcı bir takım etkileri içerisinde bulunduruyor. Merkür'ün bu Mars'ta olumlu açısı, tabii önümüzdeki günlerde biz bunu tekrar yaşayacağız ancak e, özellikle de kendi tabii Mars bir yandan İkizler Burcu'nda seyahat ettiği için e, Merkür, yani onun yöneticisinden güzel bir destek açısı alıyor olması güzel. Yani düşüncelerimizi, işte bir takım kararlarımızı harekete geçirme noktasında olumlu. Ancak şu anda Mars tabii çok normal hareket etmiyor. Onu da hesaba katmak lazım. Hem sınır dışı hareket ediyor hem bir yandan retroya doğru gidiyor. Dolayısıyla e, harekete geçerken de bir takım aksaklıklar veya böyle istediğimiz gibi olamama, bir sıra dışılık, sınır dışılık söz konusu olabilir. Ancak yine de ne olursa olsun bir şeylerle ilgili çabuk düşünüp karar verebiliriz. Hemen eyleme geçebiliriz, geçmek isteyebiliriz. Böyle açık sözlü çata çat girişebiliriz ama bunun ucunu kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü Merkür'ün Plüto'yla da sert açısını unutmamak gerekiyor. Böyle olay farklı bir boyuta taşınabilir. Aynı zamanda ikna kabiliyetimiz de güçlü olacak ve e, bir takım konularla ilgili, yani birilerini ikna edebiliriz, cesur konuşmalar yapabiliriz ama o cesaretin de ucunu kaçırabilmek mümkün. Yani özellikle de günün ikinci yarısı ile ilgili olan kısımda, ama şöyle söyleyeyim, yani haritalar bireysel anlamda etkilendiği için gün genelinde de bu etkiyi alabilirsiniz. Bir gün öncesinde, bir gün sonrasında da bu etkiyi hissediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla da genel manada bu iki açının bir arada çalıştığına dikkat etmek ve ona göre özellikle de iletişim süreçlerinde dikkatli davranmak gerekiyor. Çünkü Merkür'ün Plüto ile bu sert etkileşimi baskıcı bir takım tutumlara bizi götürebilir, saplantıları, takıntıları ön plana çıkarabilir. Kafamızı böyle kurcalayan bir takım düşüncelerin artık e, sıkıntılı bir hale gelmesine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla e, daha dikkatli olmak gerekiyor. İletişim süreçlerinde her düşündüğümüzde böyle bir karşımıza e, söylememek ya da tartışmalar içerisine olabildiğince girmemek, e, böyle sinirimizi biraz kontrol altına almak gerekiyor. Aynı zamanda olabildiğince de manipülasyondan kaçınmamız gereken bir gün.